Evet, merhaba tekrar arkadaşlar. Ee, bu oyunu biraz sevdiniz herhalde. Takipçileri var. Ara sıra bunun videolarında biraz daha atarım. Ee, bu arada ben de biraz aslında sevdim. Biraz dün baktım Pokemon'lara. Şuradan tıkladığım zaman, Pokemon'a tıkladığımda şurada en iyi Pokemon'lar, normalde bunu seçiyordum. Bu çok favori bir Pokemon. İyi yani. Özelliklerine bakabiliyorsunuz şurada sağ taraftaki kutudan. Ne diyor? Hücumu, dayanıklılığı falan bunun çok iyi. Hani mesela burada şey var mesela. Böyle robot, böyle Pokemon'lar var. Bunun hücumu çok iyi ama dayanıklılıklı falan düşük. Hareket hızı yavaş olabiliyor. Ben burada yani mesela şu var. Bunu da hücumu çok iyi gösteriyor ama ben bundan çok memnun kalmadım. Mesela diyelim işte benim ilk kullandığım Pokemon buydu. Bu çok hızlı bir Pokemon. Hareketlilik full yani. En hızlı Pokemon olabilir. Tam dikkat etmedim gerçi de bu herhalde en hızlısı. Ee, ama işte hücum çok önemli. O yüzden de dün bunu çok ilgimi çekti. Bu yüzden bunu seçtim. Bunu da buradaki şeyden antrenman bölgesi yazıyor tam orta alt kısımda. Oraya tıkladığınız zaman Pokemon'ları e, test yapabiliyorsunuz. İstediğin, istediğiniz şekilde e, testini gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela eğitim alanı gibi düşün. Öyle yapabiliyorsunuz. E, şimdi onları tek tek bakmayayım. Şimdi burada mesela diyelim ünite maçı girdiğimiz zaman bir standart var üst tarafta, bir de dereceli var. Bu dereceli de e, normal nasıl P U B G olsun işte ne bileyim bazı Mobile Legends falan olur. E, nasıl şeyleri var? Usta Ligi yok bilmem işte Şampiyon Ligi yok bilmem ne. Bunda da o tür bir şey var. E, öyle oynayınca yükseliyorsunuz. Yükseldikçe biraz daha ödüller iyi oluyor. İşte bazı görünümleri falan alıyorsunuz. Mesela ben şu görünümü aldım. Bu kostümü falan aldım. Yani yükseldikçe belli bir dereceye ulaşınca bu kostümleri veriyor size. Şimdi başlayalım bakalım. Bir tane maç yapalım. Evet. Şimdi ben burada favori Pokemon'umu seçeceğim. Bunu onayladım. Evet. Maç başladı.
İkinciyi öldürünce ikinci alt yeteneği de açabiliyorum. Ama benim soğanımı çaldı. Böyle vurunca peş peşe vurabiliyor. Çok güzel. Dur bakalım. Eyvah. Şimdilik kaçma zamanı. <laughs> Şimdi olmaz. Hasarı falan çok güzel Pokemon'un. Şunu bir yanımıza çekseydik iyi olurdu aslında. Neyse şunları dövelim. Şurada canımı yenilemem lazım. Çakallık yapıp sonradan geliyor. Pikachu'lu olan çocuk. Mesela eğer yakalayabilirsek onu. Kardeşim çok giriyorsun çok. Aslında şu Pikachu'ya kıl oldum da can yeniliyor. Kendi tarafında olduğu için böyle benim gibi kuleye giriyor. Sonra canını yeniliyor. Sonra çıkıyor. Evet. Benim burada ikinci seti yenilemem lazım işte. Ne yapmak lazım? Şu ikinci set iyi değil. Sadece sıçrama var. Duman perdesi, ikili takım. Bu neymiş bunu bilmiyorum. Neyse ikinci yeteneğim değişmiş oldu. Şimdi daha iyi hasar vurabilirim. Bunun menzili çok güzel. Şu Pikachu'yu bir dövebilirsek çok iyi olurdu. Tamam. Çok iyi oldu. Şimdi burada bir basket atalım. Benim şimdi kaçıp can yenilemem lazım.
Yağmur hançerini seçelim bakalım. Bakın nasıl hasar verdiğini görüyorsun. Bir de şu çember, gördüğünüz gibi çember var ya. Bu çemberi gördüğümüz zaman şey oluyor. Hasarı çok güzel oluyor Pokemon. Bak bilerek çıkmıyor. Oradan çekilmen lazım kardeşim. Bilerek şey puan atmayalım diye şey yapıyor. Ama seni bir yakalarsak şu arkadaşın canı çok yeni. Bak nasıl kaçıyor bak. Hadi bakayım Pikachu. Nasıl dayak yaptık ama. <laughs> Pikachu bir gelirse. Of çok vurdu ya. Kişi geldiler ya. Şunu bir dövelim bakalım. Nasıl yani? Aa, büyük, en büyük yeteneği kullandı herhalde. Beni çok iyi yakaladı ama ben onu yakalarım şimdi arkadaşlar.
The final stretch. You're on fire!
Zapdos çıktı diyor. Evet. Zapdos'u almamız iyi oldu.
Şimdi bunu bir atarsak buraya. Bu arkadaş benimle birlikte atmaması lazımdı. Yanlış yaptı aslında. Bu arada çok fena vuruyor. Deli oldum ya. Oo, üç kişi birden geldiler. Vay çakallar vay. Öyle beğen tuşu falan sembolü görünüyor. Onları tıklayınca şey yapabiliyorsunuz. Ben şunları alsam mıydım ya? Maç bitti zaten.
Five, four, three, two, one.
Evet. Çok çakal, çok, çok çakallar, çok. Nasıl da geliyorlar görüyor musunuz? Maçı almak için. <laughs> Lig şey maçı ya, lig maçı olduğu için bir de bir kişi de dalmıyorlar. üç üç dört kişi dalıyorlar.
You win!
Ama farkı biz attık. En çok şu arkadaş atmış. Gloriella. Evet. Ona da bir beğeni atalım şöyle. Hop. Başka şu da iyi iş yapmış. Güzel. Evet. Ne oldu? Acemi sınıf iki olmuş oldu. Evet. Ana menüye gelelim. Ondan sonra bak ne yapıyor? Bir şeyler bir şeyler verecek şimdi sürekli. Oynadıkça bir şeyler veriyor. Burada mesela ne demiş? Bu takas zaten. Bunu geç. Burada bir sürü oynadıkça şeyler veriyor. Ödül ödül. Tut bakayım. Baya baya bir şey aldık. Evet. Evet, bu videoda böyle olsun dedik. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.